Şu anda Cumhuriyet Caddesi'nde ilerlemekteyiz.
Çarpsın. Hı, buhar oldum.
Sağda gördüğünüz market yine Baydarlı'ya hizmet vermektedir. Solda ise biraz sonra göreceksiniz, butik dükkanı Baydarlı'nın pek çok ihtiyacını karşılamaktadır. Yürü ya. Tıkladım mı? Yok. Şu anda yine Cumhuriyet Caddesi'nde ilerlemektesiniz. Tam karşıda gördüğünüz cami Baydarlı Merkez Camisi'dir. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılan cami çeşitli tamiratlar geçirmiş ve Baydarlılara hizmet etmektedir. Sağda ise gördüğünüz gibi Baymar Marketi mevcuttur. Burası geniş ve büyük modern bir markettir. Baydarlılar her türlü ihtiyacını buradan karşılayabilmektedirler. Dur burada, dur. Şu tarafa dön. Baydarlı'da çok güzel bahçeler mevcuttur. Bu bahçelerde elma, erik, kiraz, vişne ağaçları e, gayet güzel meyve vermektedir. Gördüğünüz gibi fevkalade güzel bir bahçe, her türlü meyve mevcut. Baydarlı'nın bahçelerinden çeşitli enstantaneler seyretmektesiniz. Gördüğünüz gibi fevkalade meyveler yetiştirilmektedir. Bu meyveler ticari amaçla değil, halkın kendi ihtiyacını karşılamak içindir.
Gidem desen gidemiyorum, görem desem Gidem desem gidemiyorum, görem desem göremiyorum. Geçse de aradan yıllar, onu kalpten silemiyorum.
Şu anda Baydarlı Yaylası yolunda ilerlemekteyiz. Biraz sonra Baydarlı içme suyu tesisleri karşımıza çıkacaktır. bin dokuz yüz seksenli yıllarda yapılan bu su tesisi yüz kırk tonluk deposu ile Baydarlılara hizmet vermektedir. Yine görüyorsunuz Baydarlı'nın e, muhtelif e, modern evleri sizi Baydarlı'dan çıkarken adeta uğurlamaktadır. Evet, şu anda su tesislerine gelmiş bulunmaktayız. Burası lojmanı ile beraber fevkalade bir entegre tesis olup Baydarlıların içme suyu ihtiyacını karşılamaktadır. Şu anda gördüğünüz ova Yaycılı Ovası. Burada tarlalar ve çayırlar mevcut olup yaklaşık Baydarlıların tamamının burada küçüklü büyüklü hissesi vardır. Biraz kuzeyine, yukarı yamaçlara uzandığımız zaman burada bin dokuz yüzlü yıllara kadar bir Rum köyü mevcuttu. bin dokuz yüzlü yıllarda yapılan bir mübadele ile bu köy Yunanistan'a nasredildi. Karşı gördüğünüz ormanlar ise çubuk ormanları Baydarlı'ya adeta oksijen depolamaktadır. Sol tarafımızda gördüğümüz küçük göl e, yapma bir göl, suni bir göldür. Daha sonra yapılmış. Gördüğünüz gibi gölün üzeri çeşitli yapraklarla kapanmış, çok az bir kısmı açıktır. Bu göle çeşitli alabalıklar atılmış olup çoğalmış. Zaman zaman çocuklar burada balık avı yapmaktadırlar. Şu anda bulunduğumuz mevki Emiroğlu'nun çayırı. Buradan tüm İskevsir Ovası'nın yaklaşık yüzde doksanını görmek mümkün.
Baydarlı çok enteresan bir kuruma ve kuruluşa sahip olduğunu söylemiştik. Baydarlı'nın komşularına gelince tam doğuda gördüğünüz gibi Yahsiyan Köyü. Onun hemen alt bitiminde göremiyoruz şu anda Demircili kasabası mevcut olup bu köy ve kasabalarla Baydarlı yüzyıllardır çok güzel komşuluk ilişkiler içerisinde olmuş, en ufak bir ihtilaf meseleleri olmamıştır. Biraz daha sağa, güneye doğru ilerlediğimiz zaman Danişment köyünü göreceksiniz. Tepenin üzerinde kurulmuş tarihi bir köydür. Danişment ismi nereden geliyor denilecek olursa, Danişment Beyliği Niksar'ı başkent yaptığı zaman Danişment Gazi buraya gelerek bir köy kurmuş olduğu rivayet edilmektedir. Danış, Danişment köyünün hemen sağına ve biraz yukarıya baktığımız zaman orada iki tane küçük köy görmektesiniz. Bunlardan ilk solda olan Eymir köyü, sağdaki ise eski adıyla Fındıcak, yeni adıyla Çınarcık köyüdür. Çınarcık'ın, Çınarcık'ın hemen altında ise Hamzalı köyü vardır. Biraz daha sağa kaydığımız zaman orada büyük bir kasaba, Kızılcaören kasabası mevcuttur. Kızılcaören kasabasının altında o gözüken küçük mahalle ise Kızılcaören'e bağlı Ağılyan mahallesidir. Sağa doğru yolculuğumuza devam etmekteyiz. Hemen sağda Çakırlı köyünü görmekteyiz. Buralar geniş ormanlarla kaplı olup İskefsir Ovası'na oksijen depolamaktadır. Biraz daha sağ tarafa kayıyoruz. Batıya doğru gittiğimizde e, çok az bir kısmını görebildiğimiz Hasanşeyh kasabası mevcuttur. Bu köy ve kasabalar doğudan güneye, güneyden batıya sıralanmış olup adeta Baydarlı'yı selamlamaktadırlar.